Merhabalar, ben uzman diyetisyen Ayşe Nur Özen. Bugün siz sevgili annelerimize gebelik öncesi, gebelik süreci ve gebelik sonrasında kullanılması gereken vitamin ve mineral takviyelerinden bahsetmek istiyorum. Sizin bebeğinizin rahiminize düştüğü andan itibaren en büyük destekçisi olan siz annelerinizin vücudunda bulunan D vitamini, B12, demir ve kalsiyum depoları gibi depoları kullanarak bebeğiniz büyümeyi amaçlar. Bu süreçte siz annelerimizin sağlık problemleri yaşamaması açısından gebelik öncesinde hazırlık süreci dediğimiz süreçte diyetisyeniniz ve doktorunuz ile görüşerek size uygun ve uygun miktarda olan vitamin mineral takviyelerini kullanmanızı tavsiye ederiz. Gebelik sonrasında da yine bebeğinizin büyüme sürecinde kullandığı depolarınızı tekrar doldurmak amacıyla doğum sonrasında da tekrar yine boşalan depolarınızı doldurmak için diyetisyeninizle görüşebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.